İyi günler arkadaşlar. Bugün Cuma. Dolar 7.38'e kadar çıktı. Bu bir yükseliş satış fırsatıdır. 7.40 altında iddia ediyoruz. 7 lira kadar gelme potansiyeli var. Altın da bu seviyelerden aşağı inecek. 4.51'in altına daha da 4.28 400 demiştik. Devam ediyor. Borsada geri çekilme satış fırsatı. Buradaki satış fırsatlarını alışa çeviriniz. Herhangi bir bozulma yoktur. Hisselerimizi takip edin. Gayrimenkul sektöründe hareketlenmeler olacak. Gıda sektöründe ve tekstilde. Bu işlem hacimleri şu an gayet net ve iyi. Siz buradaki dolar ve altındaki yükselişleri satışa çevirin. Gümüşteki her çıkışı satış olarak görün. Çünkü bu aşağı, buradaki fiyatlardan aşağı inecektir. Biliyorsunuz önümüzde 2020 Mart ayında hisse senetlerinin bilançoları açıklanacak ve yabancı girişleri bu ayın 15'inden sonra hızlanacaktır. Bir de aşının son havzası bittiği anda bunlar da birbirini tetikleyip yukarı doğru bir hamleler olacaktır. BIST şişti, BIST'ten korkun, BIST dönecek diyenler sizin elinizdeki malları alanlardır. Kimseye bunu